Merhabalar arkadaşlar. Evet. Size nasıl yaptığımı gösteriyorum. Hatırlıyorsunuz ki altmış ikiye yirmi üç filan abimi yenmiştim. Onu nasıl yaptığımı şimdi size hemen gösteriyorum. Evet. Giriyor. Bu arada bugün sevgililer günüymüş. Ben bunu bilmiyordum. Anneme hediye alırdım. Param bol yani. Evet. Buradan buradasınız ya. En kenara gidiyorsunuz. Burada sosyal tuşu var. Buradan bak. Burada hemen çarpı tuşunun yanında insan var ya. Onun yanında da bir tane futbol ayarı var. Buraya giriyorsunuz. Buradan istediğiniz modu yapabiliyorsunuz. Yani kale boyutunu yapabiliyorsunuz. Maç süresini ayarlayabiliyorsunuz. Yani maç süresini ben uzattım. Kale boyutunu full yaptım. Oyun modunu da e, normal yaptım ve hedef galibiyeti de on yaptım. Yani bu, bunu siz yaparak arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Böylece daha yetenekli gösterebilirsiniz kendinizi. Her neyse, ben işimi yaptım mı yaptım. Görüşürüz.